Kaç kaç kaç. Geliyor lan, geliyor Ulan.
Geliyor lan, geliyor geliyor. Kanka kaskım yok oğlum benim.
Senin kask yok değil mi? Ulan bende de ehliyet yok.
Evet.
Ne yapacağız oğlum?
Oğlum ya nasıl ehliyet yok? Nasıl motor sürüyorsun o zaman?
Kanka ehliyetim yok. Kanka gel gel.
Nereye saklanacağız oğlum?
Buraya saklanacağız lan.
Bura neresi lan?
Kanka ben de bilmiyorum ki buraya. Gel gel şuraya saklanalım, gel gel.
Oğlum bulurum, manyak mısın burada?
Kanka. Kanka ne yapacağız?
Kanka burada nasıl saklanacağız oğlum? Bulur bizi burada.
Kanka bilmiyorum.
Oğlum ya ben sana dedim çıkmayalım diye dışarı böyle.
Kanka maske de yok.
Kafamda kaskı yok, maske de yok.
Has, ne yapacağız lan?
Kanka böyle yap böyle.
Aa dur. Buff'ım var, buff'ım var, buff'ım var.
Ya yok şu an gelmiyor zaten. Niye maske takıyorsun?
Kanka.
O ne lan? Onu nereden buldun?
Bak. Kanka boynuma takıyordum. Elime takmışım.
Oğlum ne yapacağız ya?
Yoruldum. Kanka. Bu polis bize sıkıntı yaratacak.
Oğlum bende para yok lan. Ben nasıl ödeyeceğim oğlum bunu? Ceza yazarsa.
Kanka kaç para bir para? Ne kadar cezası?
Kanka bir üç bin dört bin vardır.
üç bin dört bin var mı?
Evet. Bir motor parası oğlum.
Ne diyorsun oğlum ya?
Bir ehliyet parası, ehliyetin yok senin. Bir ehliyet kadar para ödeyeceğiz.
Yandık, inşallah gelmez polis. Gelir, gelirse var ya.
Oğlum ya.
Kanka gel birazcık şuraya doğru gidelim de bakalım buralarda ne var.
Kanka burada nereye saklanacağız ya?
Kanka.
Oğlum yakalar bizi burada, manyak mısın?
Aşağı mı atlasak lan, ne yapsak?
Aşağı atlar bizi oğlum, manyak mısın üç bin lira için ya?
Kanka. üç bin lira için ben her şeyi yaparım yani. Ehliyetim yok, ehliyetimin parası gidecek. Motora bağlatır lan bu, ne yapıyorsun?
Atla o zaman.
Almayayım kanka ben. <laughs> Kanka ne yapalım biliyor musun?
Ha?
Biz buraya çıkalım, polis bizi burada alamaz.
Ne yapalım? Nasıl alamasın kanka, ne yapacağız orada?
Alamaz kanka. Ama kanka çok yüksek burası ya.
Kanka düşüyoruz oğlum orada.
Ulan nerede bu polis?
Manyak mısın kanka?
Ulan.
üç bin lira için ölmeyelim mi de?
Az otur soluklanalım ya.
Ya. Ben dedim oğlum şu kaskı alalım, bir tane daha bulalım kask arkadaşlar. Hüseyin'den alsaydık ya.
Kanka ne bileyim ben, bilmiyordum ki ben böyle bir şey olacağını, polisin bizim peşimize düşeceğini ya.
Oğlum ehliyet yok ya. Oğlum motoru da alırlar lan altımızdan.
Kanka motor biz nereye koyduk? Aşağı koyduk, inşallah görmez.
Oğlum plakayı katladın mı?
Kanka plaka katlanık da motoru biliyor adam.
Aa.
Of ya. Kanka ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Polis geldiğinde benim taktiğim var.
Ne?
Diyeceğiz ki abi bizim değil motor. Arkadaşlar motor almış oraya bıraktı gitti diyeceğiz, tamam mı? Bizlik bir olay yok.
Evet.
Ananı kask var.
Ee kask var. Maske yok.
Kanka maskeyi bir şekilde yırtarız. Ama kask var. Kaskı ne diyeceğiz? Çocuklar kaskı bıraktı gitti diyeceğiz, tamam mı?
Biz de bulduk, polise teslim ediyorduk.
Ha aynen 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 polisi arıyorduk diyeceğiz.
Teslim etmeye gidiyorduk. Aynen.
Ama sen tam gelirken polisi arayacaksın. Tamam, arıyormuş gibi yapacaksın ha.
Tamam böyle burası şurası memur bey.
Aynen aynen. Tepe üstü diyeceksin.
Tamam. Ne yapalım? Şey yapalım plan hemen.
Kanka. Kanka plan.
Adam gelir yakalar şimdi bizi, bir de plan yaparken yakalarsa bir de çete olarak algılar bizi.
Aynen aynen aynen. Kanka motor çalıntı bir de.
Motor çalıntı mı?
Çalıntı kanka motor.
Lan ne zaman çaldın motoru?
Kanka.
Oğlum sen almamış mıydın onu borç alıp da?
Kanka borçlu aldım işte ama çalıntı motor o işte.
Borç aldın, parayı borçlu parayı çalarak mı aldın?
Evet evet evet.
Çok iyi kanka.
Kanka motor çalıntı, inşallah adam şeyini sorgulamaz ya.
Ha sorgulamaz. Bok sorgulamaz.
Kanka ne, ne bok yiyeceğiz?
Kanka bir şey olmaz.
Çalıntı motorla gezdiriyorsun beni ya.
Kanka ama bak bizim değil motor ha. Şş, sakin ol, ben de o iş.
Başımızı belaya sokacaksın dersiz başımızı kanka ya.
Kanka ne olacak ya? Bir en fazla ceza yeriz ya.
Neyin fazla yiyeceğiz olsun, hapis yatarız lan.
Çalıntı motordan mı?
Manyak mısın tabi oğlum.
Hadi ya. Oğlum.
Oğlum daha kaç yaşındayız ya?
Benim sinirlerim bozuyor. Ben geriliyorum böyle bir şey olunca.
Psikolojimi bozdun oğlum benim ya. Ben oğlum tertemiz adamdım lan.
Şöyle bir şuralara doğru şuralara doğru bakalım bir ya. Ne var ne yok.
Kanka kask bari.
Kanka.
Ne yapsak onu ya?
Kanka bu kaskı saklamamız lazım ya.
Saklayalım kanka.
Kanka bir yere koymamız lazım.
Buraya olmaz mı lan?
Kanka bura çok pis lan. Bunu ben sonra yine kafama takacağım.
Şunun üstüne koy bakayım. Şuraya şuraya sakla bakayım.
Ha. Burada ayak bulunmaz.
Görürler mi lan burada?
Kanka. Bir ses geliyor lan, o ses ne?
Oğlum.
Yürüme sesi geliyor.
Oğlum sirenler mi çalıyor lan?
Kanka polis geldi galiba.
Ne yapacağız?
Kanka saklanmamız lazım bizim bir yere.
Nereye saklanacağız oğlum?
Kanka saklan. Şuraya, buraya saklan, buraya saklan.
Şuraya, şuraya saklan, şuraya saklan. Kaskla, kaskla bir ol böyle.
Kanka bütün oğlum.
Bütün olalım kaskla. Aynen.
İnşallah yakalamaz bizi burada.
Yakalar bence kanka, çok korkuyorum oğlum ya. O cezayı nasıl ödeyeceğiz oğlum?
Kanka ben de korkuyorum.
Ne satın motoru?
Kanka annem motora da satacağız.
Çalıntı, çalıntı motoru satarız kanka.
Çalıntı motor. <laughs> Olur olur.
Oğlum.
Kanka ailemiz ne diyecek lan?
Oğlum birinden borç para almamız lazım anca. Anca öyle öderiz.
Anca oğlum ailemiz bunu öğrenirse ne olacak? Ne bok yiyeceğiz?
Kanka bilmiyorum, ben çok utanırım.
Ağzımıza sıçarlar yemin ediyorum yani.
Sıçarlar kanka. Çok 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 pis sıçarız kanka bu arada.
Bir daha bir şey değil mi? Senin ailen bir daha benim ailemle konuşturtmaz biliyor musun?
Konuşturmaz kanka. Dışarı bile çıkarttırmaz oğlum, manyak mısın bu saatten sonra?
Aynen. Kanka.
Oğlum ya dışarı çıkamaz ya hapis yatarsak bir de.
Sıçarız. Kanka ayak sesi geliyor. Saklan, saklan, saklan.
Ayak sesi geliyor lan. Ne yapacağız oğlum? Nasıl çıkacağız kanka?
Kanka bilmiyorum. Saklan, saklan, saklan.
Saklanıyorum.
Ahmet komiserim sen aşağı bak. Ben bir yukarı kontrol edeceğim. Buradan başka kaçacak yerleri yok bunların. Şuraya bakıyorum. Temiz gibi bir de. Üste bakıyorum ben. Aha. Büyük balığı yakaladık. Gençler merhaba. Ne yapıyorsunuz burada?
Abi.
Aha görmedi görmedi kanka, görmedi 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 görmedi.
Kim görmedi oğlum?
Görmedi kanka, görmedi.
Yok yok kimse.
Kim görmedi?
Yok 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 yok.
Hareketi sabit dur, o da sabit dur. Sen ses çıkarma.
Aynen. Kalkın bakayım ayağa.
Ya.
Ben diyorum sana ya.
Burada aradım polisi.
Aradım kanka, aradım.
Ha geliyor değil mi?
Abi bak kask bulduk biz burada.
Bak kaskı bulduk, onu teslim edecektik abi.
He. Aa, size teslim edecektik polis.
Saat kaç oğlum?
Abi bakayım.
Abi saat telefonum benim yok.
beş abi.
He. Sokağa çıkma yasağı kaçtı oğlum?
Abi dört.
altı
yedi.
Allah Allah, benim niye haberim yok?
sekiz
dokuz.
on.
Ya on bir kanka ya.
Aynen aynen. Benim niye haberim yok acaba? Çıkarın kimlikleri bakayım.
Abi.
Önce sen çıkar. Sen kimsin?
Ha sen kimsin hayırdır?
Kim lan bu?
Ben de tanımıyorum ki. Üstünde polis molis şeyleri rozeti mozeti var.
Bu mu polis ya?
Gel lan.
Ne oluyor ya?
Dur abi bir dakika elini çeksene.
Gel gel.
Böyle polis mi olur oğlum?
Dur dur.
Şişman bu.
Aa.
Gel aş.
Oğlum böyle polis mi olur ya? Bizi kandırıyor bu.
Harbi kaska bak ya, sahte kimlik almış.
İnanmıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Göster kimliğini o zaman.
Al, gördün mü?
Sen gördün mü kanka?
Ben görmedim.
Ben de görmedim.
Tamam, çıkar kimlikleri.
Sen göster.
Sen çıkar.
Hayır oğlum, bak.
Kanka bu adam Sonic mi lan, ne oldu?
Yavaş göstersene kardeşim.
Oğlum ben taşak geçmeyin. Al.
Ya al bize gösterelim.
Biz de gösterelim o zaman, kimlikleri al.
Al. Ha?
Tam sokağa çıkma yasağında niye dışarıdasınız siz?
Al.
Bu <laughs>
<laughs>
Sokağa çıkma yasağında niye dışarıdasınız oğlum siz?
Ekmek almaya gittik.
Abi bize ekmek almaya gidiyorduk. Evet.
Ekmek al, burası fırın mı oğlum?
İşte fırını bulamadık ki.
Evet abi kaybolduk abi.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz bizimle?
Niye dalga geçelim abi?
Sonra geldik kaskı gördük.
Aşağıdaki motor senin mi lan?
Yok abi, ne motoru ya?
Yok abi bizim değil. Kimin?
Çıkar bakayım ehliyetin ruhsatını.
Motor bizim değil ki abi.
Abi ben de ehliyet motor benim olsa.
E o kask kimin?
Abi bırakmışlar gitmişler buraya kaskı.
Bulduk abi şimdi burada bak.
Allah bak sen şu işe.
Abi bak istersen bizim el izimiz yok.
Kanka. Maske yok maske. Abi öyle yani.
Abi öyle yani. Yani maskenizi kapatsanız rica ederim.
Aynen maskenizi kapatırsanız güzel olur.
Polis bey, memur bey.
Senin masken nerede?
Burada.
Aa bak orada.
Tişört oğlum bu.
Abi tişört değil bu.
He, nerede şimdi maske?
Bu nano nano.
He.
Nano bu.
He.
Nanoteknoloji.
Bende de var maske şu an.
Ya hadi kimliğini çıkar da görelim yani ya.
Ne?
Bir şey konuşabilir miyiz memur bey?
Yo.
Ya bir şey konuşalım.
Neden?
Oğlum çıkarsanıza kimlikleri hala siz.
Gösterdik ya.
Abi teşkilatı ara. Alo amca, teşkilatın numarasını bana yolla, teşkilatın.
Abi senle biz anlaşalım, gel gidelim baş.
Sen gel ya.
Ya abi dur ne oldu? Abi ben ne yaptım sana?
Abi bırak kardeşim, ne yapıyorsun ya?
Abi.
Sen de gel.
O, ne oluyor ya?
Abi hayırdır kardeşim kardeşim
Gel. Ne
Dur
hayırdır ya?
oluyor ya?
dur. Kaskı da alayım. Parmak izi sorgulatacağız.
Bizim kaskımız değil ki abi bu.
Tamam.
Alamazsın bizi. Ekibin nerede senin?
Abi.
Tek başına
Aşağıda gel göstereyim.
Kaskı ver abi.
gezemezsin ki. Tek başına ge- tek başına gezemezsin.
Gel göstereyim aşağıda. Gel.
Abi kaskı verir misin ya?
Gel lan. Yürü.
Ya oğlum ya, of ya.
Ya kanka ben sana dedim ya, burada
Yürü.
Ben sana dedim oğlum, burada ne işimiz var ya?
saklanmayalım dedim ya. Abi motor bunu, bu çaldı motoru.
Hayır abi, bunun motoru.
O motoru çaldı.
Motor çalıntı mı?
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Çalıntı abi bunun motoru.
Yalan söyle abi, kask onun, bak küçücük kafası var.
Mas, maskesiz, sokağa çıkma yasağında dışarıda olmak, motor çalıntı, şöyle bir yüz bin lira ceza.
yüz bin lira mı?
Gel. Gel lan buraya. Gelin lan buraya. Oğlum kaskım bende kaldı oğlum bak. Parmak izinizden adresinize kadar bulacağım sizin. Siz bittiniz. Hem çalıntı motor hem kaçmak. Donunuza kadar alacağım oğlum sizin ben. Bittiniz oğlum siz.